Everybody get your fucking hands up.
Hepinize selam arkadaşlar. Dijital Dünyama ve yeni bir inceleme videosuna hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir inceleme videosunda bu seferki ürünümüz Rampage'in yeni gaming ses sistemi arkadaşlar. Ee, gerçekten e, uzun zamandır hem ihtiyacım olan bir şey. Aynı zamanda gerçekten çok da merak ettiğim bir ürün. Bakalım nasıl bir ürün? Sesi gerçekten güzel mi? Güzel geliyor mu? Bas, bas ayarları falan nasıl? Ee, şu R G B'lerini gerçekten çok merak ediyorum. Bakalım nasıl ses sistemi olacak, ses testini yapacağız. Şöyle kutudan biraz başlayalım arkadaşlar. Aslında kutuda çok bir şey yok. Böyle önünde e, kendisinin, yani hoparlörün kendi e, şeyi var, resmi var, görseli var. Ondan sonra arkasında da aynısı var. Şu yanında da böyle ufak tefek böyle ayrıntılarını gösteren böyle resimler var. Şimdi hemen kutu açılımına geçelim. Ondan sonra da özelliklerinden bahsedeceğiz zaten. Evet. Kutumuzu sonunda açtık ve bizi burada karşılıyor kendisi. Şöyle yavaş yavaş teker teker çıkaralım. Evet. Öncelikle şöyle bir beş wattlık bir e, hoparlörü. Ondan sonra yanından da şöyle bir tane daha beş wattlık çıkıyor. İçinde de şöyle e, U S B tarzında kablo çıkıyor. Bunu da buraya koydum. Hatta bunu da şöyle yapalım. Aynen. Ve burada bir A U X kablosu var arkadaşlar. Aynen. Bunu da şuraya koydum. Bunu da ses denemesi için yapacağız. Ve tabii ki de bu tarz kutularda olmazsa olmaz yumurta kapları. <laughs> Bunu da şöyle hemen koyalım. Yani yumurta kabı olmazsa olmuyor zaten bu tarz ürünlerde. Evet, şimdi bir tane garanti belgesi bizi karşılıyor. Şu büyük e, kaçtı bu? on beş wattlık. Aynen. on beş wattlık şeyi çıkartacağım arkadaşlar. Bir saniye. Evet, uzun uğraşlar sonucunda nihayet e, bunu da çıkarttım. Bunu da şöyle aşağı koydum. Evet arkadaşlar. Bu da görmüş olduğunuz gibi bu da on beş wattlık ses sistemi. Yani hepsi toplamda birleştiği zaman yirmi beş wattlık bir sistem oluşuyor. Ee, şöyle ambalajlarından şunları hemen çıkartayım ve gelelim. Evet arkadaşlar, ambalajlarından çıkarttım. Garanti belgesi burada kalmış. Şunu da hemen aşağıya koydum. Ee, evet, şimdi büyük sistemimizin şu jelatini hemen şöyle açıyorum. Bunu da sizlerin huzurunda yapmak istedim. Hop, işte bu kadar. Evet. Evet arkadaşlar, jelatini de çıkarttık. Şimdi e, birazcık şöyle özelliklerinden bahsedeyim. Aslında dış görünüşünden bahsedeyim diyeceğim ama dış görünüşünde de çok fazla bir şey yok. Çünkü şurasında bir şey kalmış, ona baktım. Dış görünüşünde dediğim gibi çok fazla bir şey yok. Böyle gördüğünüz gibi yani. E, bir tek R G B ışıklarını yaktığım zaman nasıl olduğunu daha rahat göreceğiz. Onun dışında şöyle şurası şöyle nasıl desem e, plastikimsi bir yapı var.
E, böyle cilalı milalı böyle bir yapısı var. Böyle e, hani eski tipte böyle radyo teyipler olur diye arkadaşlar. Aynen o tarz bir e, tasarımı var. Ama çok hoş. Yani benim gerçekten çok hoşuma gitti tasarımı. Şuradaki şöyle e, herhalde R G B'ler buradan yanıyor. Burada ne var? Bu volüm, bu da bas ayarı. Aynen. Burada da birkaç tuşu var arkadaşlar. Bunlardan da bahsedeceğim sizlere. E, hatta buraya yakın çekim alıp o, öyle o şekilde göstereceğim. Şimdi şunların ben hemen bir bağlantılarını yapayım. Ondan sonra da sistem şeyine yavaş yavaş geçelim. Evet arkadaşlar, kablolarımızın bağlantısını yaptık. Hepsini taktık. Güç kaynağını da taktık. Hatta A U X'u da taktık ki ses testini de yapalım. Laptopu da getirdim gördüğünüz gibi. Ee, hızlıca nasıl bağladı, bağlantılarını sağladım onları söyleyeyim. Arkadaşlar bu ikisinin e, arkasında gelen iki tane U S B girişi var. Pardon, U S B e, kabloları var, aynen öyle. İkisinin de birer tane var. Bunun arkasında da iki tane U S B girişi var. İkisini de oraya bağlıyorsunuz. Onun dışında bir de içinden demin gösteren A U X e, kablosu çıktı. Burada arkadaşlar onu da bilgisayara bağladım. Evet, burada da A U X, e, A U X kablosu var arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunun da arkasında iki tane A U X girişi var. A U X girişinde de e, iki tane A U X kablosu var. Yani şöyle, bu bir tane, yani bu bağlanmak için bir, herhangi bir cihaza bağlamanız için, aynı zamanda bunun e, arkasında da iki tane daha giriş var. Onları da bunun arkasındaki iki girişe bağlıyorsunuz. E, şimdi hazırsanız sizle beraber gücü açıyorum arkadaşlar. Evet, hazır mıyız? Ondan sonra zaten ses, ses testi yapacağız. Haydi bismillah. Evet. Gel, ışık yandı. Bakayım şöyle. Oy, ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Of arkadaşlar, bir şey diyeyim mi? R G B'ler efsane. R G B'ler efsane. Ben bunu gece düşünemiyorum. Neydi o muhabbetin adı? Dart at. Aynen, dart at oyna gece vallahi, o derece yani. Hiç ıskalama, ıskalama şeyin yok ya. İmkanın yok ya. Vallahi var ya, R G B'ler efsane. Keşke böyle kumandası kumandası olsaymış. Böyle kendi kafamıza göre ayarlama şeyi olsaymış. Ama olsun, bu da iyidir. Şuraları falan da yanıyor. Bayağı iyi ya. Bayağı hoşuma gitti. Şimdi ses testine geçelim arkadaşlar. Bakalım nasıl ses sistemi var. Buradan zaten volümler falan var. Bunları buradan ayarlayabiliyoruz. Ama şimdi şey yapmayayım, şunu sıfıra indireyim. Bir anda patlar falan, maazallah <laughs> sıkıntı çıkar. Ee, ses testinden sonra şuradaki tuşları göstereceğim arkadaşlar. Burada da iki tane e, giriş yerleri var. Onları da göstereceğim size. Şimdi hazırsanız ses testine geçelim. Şöyle bilgisayardan hemen ben müzik açtım. Evet. Başlatıyorum arkadaşlar müziği. Evet, şu an müzik çalışıyor ama şu anda tabii burada ses olmadığı için hemen sesi de açıyorum arkadaşlar. Hazır mıyız?
Biraz da basları da açalım. Bir şey diyeyim mi? Size nasıl ses geliyor bilmiyorum ama masa titriyor. Arkadaşlar sesimi duydunuz mu bilmiyorum ama masa titriyor. O derece yani. Size nasıl geliyor bilmiyorum ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Kısıkta bile bası o kadar iyi hissediyorsunuz ki. Aa, böyle bir şey, böyle bir ses sistemi yok. Efsane. İnanılmaz arkadaşlar. Böyle bir ses sistemi yok. Tamam. Bu kadar yeter ses testi, yoksa apartmandan kovulacağız valla. Yemin ediyorum öyle bir ses sistemi var ki. Yani en üst kattakiler duymuyorsa ben daha bir şey bilmiyorum yani, o derece müthiş. Ses sistemi harika. R G B'ler zaten yıkılıyor. Ee, şu zaten üstündeki bu şeyde tasarımı falan da güzel. Vallahi arkadaşlar ben ses sistemini gerçekten beğendim. Çok hoşuma gitti. Eğer siz de bu tarz böyle, e, ses sistemlerini seviyorsanız ya da monitörünüzün herhangi bir hoparlörü yoksa, benim monitörün hoparlörü yok biliyorsunuz. Onun da, e, incelemesini çekmiştim. Onu şuradan hemen bakabilirsiniz. Onun, e, hoparlörü olmadığı için monitörün kendisinde ben de böyle bir ses sistemi almayı tercih ettim. Vallahi çok da şu anda gerçekten çok hoşuma gitti. Çok da memnunum. E, hatta isterseniz hemen şöyle sizi yakına alayım. Yakın çekim yapalım. Şuradaki tuşları da göstereyim size. Hadi gelin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ses sistemimiz aynen bu şekilde. Şöyle size biraz yakın göstermek istedim. Şuradan bir, e, volüm ayarlanıyor. Demin söylediğim gibi buradan da bas ayarlanıyor. R G B'ler de aynen bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi sistemimizin, e, üst kısmına geçtik. Hatta arkadaki o demin dediğim bağlantı kablolarını da göstereceğim. Hatta bakın onları da size hemen şöyle göstereyim. Bakın demin dediğim gibi burada zaten on off tuşu var. Lan nereye gösteriyorum ben? Burada on off tuşu var. Buradan açabiliyorsunuz. Ee, bu dediğim U S B girişleri. Onları da buradan bu iki, e, küçük beş wattlık, e, hoparlörlerden bağlıyorsunuz. Bir de burada da U S B girişi var. U S B diyorum pardon, A U X girişi var. A U X girişlerini de buraya bağlıyorsunuz. Onun ucu da şurada bilgisayara bağlanıyor. Bakın yeşil olan aynen. Ee, şimdi heh, şu yukarıdaki tuşları bir daha göstereyim size. Ondan önce arkadaşlar şurada, e, U S B girişiniz var. Aynen öyle. Bu hoparlörü isterseniz A U X ile, isterseniz U S B ile, isterseniz de S D kart ile çalıştırabiliyorsunuz. Ama tabii ki de S D kart ve U S B bağladığınız zaman, yani tabii ki de içinde müzik olması lazım mantıken. Onların içindeki müzikleri çalıştırıyor arkadaşlar. Burada da modları var. Çeşitli çeşitli modları var. Şöyle yakın çekim göstereyim, hatta yakından bakın. Arkadaşlar bakın. Biraz bir saniye şu kamerayı ayarlayayım. Heh, tamam. Burada mod tuşu var arkadaşlar. Mod tuşuna bir kere bastığınız zaman böyle mavi, mavi yanıyor. Bu S D kart anlamında.
Bir daha bastığınız zaman gördüğünüz gibi kendi radyosu da var arkadaşlar. Aynen öyle, kendine ait e, radyosu da var. Ona bastığınız zaman, yani bir kere bastığınız zaman U S B, S D kart, pardon U S B, S D kart ters gösterdim. Bir daha bastığınız zaman radyoya geçiyor. Evet arkadaşlar, geldik videonun sonuna. Ee, gerçekten ben ses sisteminden, bu ses sisteminden çok memnun kaldım. Efsane bir ses sistemi. Yani videonun defalarca bunu söyledim ama e, ben hayatımda böyle bir ses sistemi görmedim. İnanılmaz. Eğer gerçekten siz de böyle bir ses sistemi düşünüyorsanız bunu size gerçekten tavsiye ederim. E, hatta şu anda da indirimler olması lazım. İndirimde olma ihtimali var. E, bir girin bakın derim. Çok böyle düşünenler için. Ee, evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Bir inceleme videosunun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla inceleme videosu gelmesini istiyorsanız biliyorsunuz ki video bol bol like atmayı unutmayın. Ve incelememi istediğiniz ürünleri de aşağıdaki yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.